Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir Mudurnulu olarak Mudurnu'nun Kavallar Köyü'nde doğmuş ve ilkokul 5. sınıfı Mudurnu'da bitirmiş ve sonrasında da İstanbul'a, Darıca'ya, Kocaeli'ne göç etmiş. Mudurnu'nun evladı olarak bugün Mudurnu'da güzel ziyaretlerde bulundum. Bizler 3 dönemdir AK Parti'den Darıca'da, 180 bin nüfuslu Darıca'da 11 yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz. Tabii Mudurnu'muzu biz çocukluğundan bu yana biliyoruz. Mudurnu'nun gelişmesi, kalkınması, büyümesi, Mudurnu esnafının canlanması, Mudurnu'daki yaşayan insanlarımızın ekonomik düzeylerinin artması için bazı adımlar atmak gerekiyor. Bu adımların başında Mudurnu'nun turizm açısından ayağa kaldırılması, gerek günlük gerekse konaklamalı bir şekliyle bu turizmi canlandırmamız lazım. Doğa turizmi var, efendim tarihi turizm var. Bununla alakalı yerel turizm, inanç turizmi hepsi Mudurnu'da mevcut. Tabii Mudurnu evleriyle çok meşhur. Göynük, Safranbolu evleri gibi tarihi yapılarımız çok mevcut. Onun için buraların çoktan ayağa kalkması lazım.
Kardeş ilçe.
Bizler bir ve beraber olarak Darıca'yla kendi doğduğum, kendi şehrim olan Mudurnu'yu kardeş şehir yapıp bizim de yerelde birbirimize karşı destekler vererek bu şehrin kalkınmasına katkı destek sunmamız lazım. Çok güzel bir şehir parkı yapılabilir. Çok güzel mahallelerimizin, sokaklarımızın dizayn edilmesi, asfalttan ziyade efendim parke taşlarıyla döşenip süslemeleri yapılıp şehrin aydınlatmasıyla alakalı, şehrin fizyolojik yapısının değişikliğine, tarihi yapısına uygun şekliyle güzellikler yapılabilir. Tabii bu Darıca Belediyesi, Mudurnu Belediyesi karşılıklı işbirliği içerisinde olacak. Halkımızın da bu nezde bize destek vermesi, sahip çıkmasını istiyoruz. O açıdan bizler inşallah Mudurnu'muzu seviyoruz. Halkımızı, milletimizi seviyoruz. Onlara hizmet etmek için var olduğumuzu bugün de ispat ettik. Bakın 40 yıldan bu yana Gebze, Darıca, efendim İstanbul, Kocaeli o bölgelerde hayatımızı sürdürürken memleketimizden, ata yadigarı olan memleketimizden, yuvamızdan ayrılamadık. Bugün de buralarda seçim çalışmalarına katıldık. Sağ olsun arkadaşlarla hep birlikte. Tabii ki durmak yok diyoruz. Yola, hizmete devam. Ülkenin birliği için, şehirlerimizin birliği için, milletimizin, memleketimizin huzuru ve güvenliği için diyoruz. Bir ve beraber olalım. Kardeşçe, sevgiye dayalı bir hayat sürelim diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ne haber?
Peki cümleten Allah'a ısmarladık. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Hadi güle güle, Allah yolunuzu açık etsin.
Allah'a emanet olun. Peki hayırlı günler diliyoruz.
Peki başkanım.
Görüşürüz inşallah.
Güle güle.
Abi hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Abi teşekkür ederim. Sağ ol. Abi görüşmek dileğiyle inşallah. Sağ ol. Abla nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Ya ne haber? Ha? Maşallah, maşallah.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
He, iyi misin? Maşallah.
İyiyiz.
İyi iyi maşallah.
Allah iyilik versin.
Peki, hayırlı akşamlar hanım abla.
Hayırlı işler, hayırlı akşamlar.
Çıkıyoruz herhalde. Peki, cümleten hayırlı akşamlar.